Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte okul eşyalarımızı gösteriyoruz.
Bugün sizlerle birlikte okul malzemelerimizi takıyoruz.
Dur, ilk çantalardan başlayalım.
Daha bugün aldık bu arada.
Arkadaşlar çantalardan başlıyoruz.
İlk
İlk öncelikle geliyor. Şöyle açalım bakın. Şöyle.
İçine bakın neresinin?
İçinde bakın ne var.
Ben ama beslenme çantası kullanıyorum ve bebeklere göre buluyorum beslenme çantasını. Ben bebeklere göre buluyorum.
Wow.
Bu ne lan? Hı?
Arkadaşlar.
Ne?
Güzel değil mi? Böyle.
Bir dursun, bir şey bakacağım. Burası da varmış. Ben beslenme çantası kullanmıyorum. Sıra bende. Evet. Şöyle bir çanta aldım. Hemen gösteriyorum. Bu arada Disney pin benimki.
Ne Disney ipi?
Bak Disney. Disney.
Disney ipi, evet.
Evet, ben bu beslenme çantalarını hep kısa olduğu için kullanacağım. Evet, daha kullanmayacağım. Evet.
Evet. Dur dur dur.
Dur.
Ben şöyle ablamı ilk ben kendimkini göstereyim böyle bakın. Dur, içini göstereceğim daha.
Bu da benim tatlış bir kız var burada.
İçini göstereyim. Hemen içini gösteriyorum. Şöyle şurada. Bura böyle açılıyor.
Evet, burada, arkadaşlar burada böyle açılıyor. Burada çatalı var, kaşığı var.
Ee, ıh.
Ee, şimdi
Bakın. Çok güzel.
burası böyle. Burası böyle. Burası böyle.
Çok güzel. Evet. Şimdi geçelim buna.
Evet, şimdi geçelim.
Benimki sarı arkadaşlar.
Bunlara. Yani ikimizinki de kullanacağız da bunlar mı? Bu geçen seneden ama yırtık mırtık bir şey. Ya bu atam yırtık. Allah.
Arkadaşlar ben bunu aldım çünkü ben sarı kullan sarıyı severim.
Ben beyaz bilmiyorum yapma. Hadi gel savaş yapalım. Ya.
Oh. <laughs>
Hadi ya. Evet arkadaşlar, aslında ben beyaz istiyordum ama annem biliyorsunuz ki bana yeşil almış. Ama bu bana yetmeyecek tabii. Biliyorsunuz üçüncü sınıfta fen de var ve sabahçıyım.
Bu bana yeter.
Evet. Şimdi o zaman ne geçiyoruz?
Ha, durun. Dur dur. Arkadaşlar şurada. Ha bakın. Bakın.
Ha o kadar ne gör? Şunlar ne gözüküyor?
Şöyle YouTuber'lar böyle gösterir.
Bu benimki. Evet, burada e, şey. Üçüncü biz bir tane aldım.
Buradan ablam birini aldı.
Üçüncü bir şeydi.
Şöyle bakın. Böyle tahta kalemleri çok severim.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
Arkadaşlar. Çok tatlı. Bu benim. Çok tatlı.
Bu da benim. Buraya ev derslerimi yazacağım.
Evet arkadaşlar, şuna bakar mısınız?
Ve burada
Kaçlı bilmiyorum.
ve burada da e, kırmızı kalem kaç? bir, iki, üç, dört, beş.
Bu kaçlı acaba bil?
Altılı, altılı kırmızı kalem. Ne sadece?
on ikili arkadaşlar.
Hmm. Evet, şimdi geldim. Ama bunu göster, bunu şöyle göstereyim. Bu da annemin.
Şöyle silgiyi gösterelim.
O Çınar'ın, bu da benim.
Renkli renkli bakın.
O Çınar'ın, bu da benim. İlk kullanacağım renk be beyaz olacak galiba.
Benimki de beyaz olacak. Ondan sonra sarı.
Ve burada e, kitaplar, defterler bantlamak için, bantlamak için.
Hı. Bakayım. Evet, bant.
Burada da benim e, kullanacağım yapıştırıcı var.
E, bana yapıştırıcı yok.
Çınar, bunlar senin mi işte?
Aa, onların kitabı.
Evet, bu benim de bu benim.
Öyle. Bakın arkadaşlar. Durun.
Alamıyor şu anda. Arkadaşlar ben
Şöyle gösteriyorum. Bakın içini gösterelim bakın.
benimki böyle yirmi beş yaprak.
Herkes içini göster.
Evet, yirmi beş otuz beş C M.
Bembeyaz bakın.
Ayınızın kisme
Çok güzel arkadaşlar. Vallahi çok güzel.
bir şey bakacağım.
Arkadaşlar acaba bu çantama sığar mı? Evet arkadaşlar, hadi biz savaş yapalım.
Durun lan. Şunları koyayım poşete. Yapma. Ya. Yapma. Neyse poşete koyuyorum.
Kıskanıyorlar bizi. Kıskanıyorlar bizi.
Çekemiyorlar bizi.
Kuru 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 kuru.
Kıskanıyorlar bizi.
Bizi çekemiyorlar bizi.
Çekemiyorlar bizi.
Hepsini böyle içine koy bakalım.
Kıskanıyorlar bizi.
Bizi çekemiyorlar bizi.
Çekemiyorlar bizi. Bu şarkıyı çok seviyorum. Kıskanıyorlar bizi.
This tank queen gonna, this tank queen gonna, this tank queen gonna get him, get him, get him.
Çekemiyorlar bizi. Ana giderim giderim giderim.
Baby not like whoa whoa whoa.
Ha wow wow. Belki hemen.
Oh man, ha ha.
Ah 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 ah. Kıskanıyorlar bizi. Kıskanıyorlar bizi.
Kıskanıyorlar bizi. Arkadaşlar, hemen şunu çantamızı da koyuyoruz.
Ah.
Ya çık. Arkadaşlar deli mi ne? Arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi?
Kıskanıyorlar bizi.
Böyle kırk elli videomuz falan olursa oyun macerası diye bir kanal açacağız.
Kıskanıyorlar bizi. Buradan Buradan Elif ile eğlencenin sahibine, yani Elif'e çok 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 sevdiğimi söyleyeyim. Etiketleyin bu videoyu ona.
O videoyu.
Bu videoyu ona etiketleyin.
O Birten hocaya sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum öğretmenime.
E, Elif'e etiketleyin bu videoyu. Etiketleyin artık yarabbim.
Öğretmenimi de etiketleyin.
Elif ile eğlenceye etiketleyin bu videoyu. Çok seviyorum Elif'im. Yol arkadaşım benim.
Hayır dur.
Bu arada Elif abla sen değilsin ha Elif.
Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu.
Bugün belki BİM'e gideriz ve e, orada bir şeyler alacağız, onu çekeriz belki.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Başımıza gelen vakaları göstermek istiyorum. İzin veriyor musun? Ne? Vermiyor. Vermiyor.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize
Buradan Birten hocama selamlar. Elif'i etiketleyin. Siz çok
Elif ile eğlence izleyenler böyle bir kalp atsın. Abone olun şuradan bir yerden. Yanlışlıkla.
şuradan bir yerden abone de olun. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Ama dur. Birten hocama saygılarımı gönderiyorum.
Kaç kere de yemem.
Elif'i etiketleyin. Birten hocama saygılarımı gönderiyorum. Öptüm.